Pideci yap. Bol bol bir altına al. Tamam mı? Ondan sonra kim gelirse senle beraber çıkalım.
Ay yare, oy hevani.
Geri geri dönelim. Yani gerçekten malum karanlığa düştüm diyebilirim. Ee, bir şeyleri kabul ederek geldim.
<clears throat>
Listenin üçüncü sırasında ben olduğumu biliyorum da bu listenin şeyi bana ilk başta yani Yaman'ın listeden performansı var. O yüzden ne diyeceğim? Yaman nerede kardeşim? Yaman nerede? İnsanlar sizlerden bir şeyler yani.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Mehmet Bozgeyik, hoş geldin abi. Nasılsınız?
Korku.
Karım, karım, karım betene karım. Selam, iyi akşamlar, yayınlar ustam. Burhan Eriş, o aleyküm selam, teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin?
Yok diyor. Benim dost diye bildiklerim, arkadaş diye bildiklerimi eliyle yalanlar.
Allah razı olsun Mehmet. İyi çok şükür abim.
Bir olarak çok kıymetli yapar, güvenli olur.
Allah razı olsun. Şuradan da açayım biraz. Hangisinden hangisinden?
Allah bir
Aleyküm selam Ramazan Yiğit. Aleyküm selam, hoş geldin abi. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Ramazan'la aranız nasıl Ramazan?
Birinci yer. Başka bir şey değil.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyi misin inşallah? İyiyim. Ee, e, Burhan teşekkür ederim. İyi çok şükür. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar Ramazan abi. Videolarını eksiksiz takip ediyorum. Bir gün geleceğim tanışmaya. Mehmet Bozgeyik. Başı mısın abi? İnşallah bir gün tanışırız.
Kardeşim,
Selamlar Özbekistan. Aleyküm selam Özbekistan.
Şimdi
Ee, Şükrat, Şükrat.
ama olan bana oldu.
Aleyküm selam. Özbekistan'a selamlar. Özbek kardeş.
Ve yolunda, yolunda, sevgi noktasına oturduğu için nerede onu, nerede
Selam aleyküm Rapao. Aleyküm selam. Davlat Roziyev. Roziyev. Aleyküm selam, aleyküm selam. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Durumlar nasıl? İyi, çok şükür. Allah razı olsun. Şükrat. Sizde durumlar nasıl? Kak. Vallahi bunu okuyamadım. Okuyabilen var mı? Kak. Gene kak. Welcome, welcome. Good night. Canam aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam. Aleyküm selam. Vallahi anlayan var mı arkadaşlar? Tam selam aleyküm yazmış da. Şuradan da açayım biraz. Yayın açalım şuradan da. Sesten de biraz açalım. Hmm. Şöyle açalım. Okan İpek selam, selamlar ustam. Aleyküm selam abim, hoş geldin. Kaptayın. Kaptayın İdris Usta selamlar. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Karnon'dan selamlar. Kara Karakalpakistan'dan. Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Hayırlı Ramazanlar dilerim Okan abim. Sağ olasın abi. Sağ ol. Allah razı olsun. Ee, Yasin. Ustam selamünaleyküm, sana bir sorum. Ocak otuz iki bin on yedi bir dört Turbo G D I yarı otomatik yokuşlarda ve birinci viteste dur kalklarda silkeleme sorunu neden olur? Kime gittiysem sorunumu çözemedi.
Sen adam hayatında
i otuz iki bin on yedi Turbo G D I. Bu e, G D I motor sen dediğin herhalde. O bir altı değil miydi ya?
Ne ben ne diyeceğimi öğrenmek istiyorum ya.
Yasin abi bir altı değil miydi onlar? bir altı G D I değil miydi?
Yani her şeyde
Birinci viteste dur kalklarda silkeleme, e, şöyle düşük viteslerde dur kalklarda silkeleme oluyorsa özellikle şanzıman kulağını kontrol et özellikle. Bak motor şanzıman kulaklarını kontrol et. Onlardan onu yapabilir. Düşük viteslerde böyle dur kalklar vuruntu yapar böyle. Sanki motor böyle küt diye göğse vuruyor.
Onlar da kaldı, şöyle
Hmm. Ustam siz tamirci misiniz tam olarak? Kaptan. Ee, tamir videolarını bilgilendirme amaçlı paylaşıyorum. Ben normalde oto L P G işi yapıyorum. Merhaba, hayırlı akşamlar. Nedim Topal. Hoş geldin abim. Hayırlı akşamlar. Şükrat. İyi çok şükür, sağ ol. Allah razı olsun. Zengin karışım olabilir ustam. Kaptan yazmış. Zengin karışım olabilir.
Bir oynama
Yani hani düşük viteste bunu yapması, şimdi tekleme olayı ateşleme ile ilgili olsa o özellikle yokuşlarda vitesi büyüttüğün zaman ilk gazda böyle tekleme yapar. Ama abinin dediği birinci viteste vuruntu, birinci viteste
Ama gerçekten
dur kalklarda
çünkü
genellikle zengin karışım diyor. Ateşleme de olabilir.
biliyor, yani burada arabanın
Na, ne iş yapıyorsunuz? Ne iş? Ee, oto L P G işi. Benzinli arabaları L P G'ye çeviriyoruz. Bizde de vardı. Bobin buji değiştim. Şimdi hani tekleme olayı olsa tekleme doğru bobin bujilerden yapar. Tekleme olayı onlardan yapar. Ama hani böyle düşük teste vuruntu <coughs> düşük testlerde böyle e, dur kalklarda vuruntu kulaklarla alakalı olabilir ama bakılması lazım tabi. Bir şey kalmadı. Doğru doğru hani tekleme olursa tekleme olursa onlardan yapar. Onlar şuradan da biraz açayım. Hmm. Ah benim Ee, bakmadan bir şey diyemeyiz aynen. Nerede iş yeriniz? Türkiye, Mardin. Türkiye, Mardin. Şükrat. Bir O B D V bağlar her şeyi anlarız ustam. Ben de tamirciyim. Çırağım. He. E, hata kaydı yapmışsa O B D'ye bağladığında doğru çıkartırsın. Yer nerede? Mardin. Yasin abi. İstanbul çok uzak. İstanbul uzak. Şuradan da açayım böyle. Eh. Ee, Facebook'tan da biraz açtım şimdi. Ben elektrikçi. Şükrat, elektrikçi misin? Nerede? Hangi ülkedesin? Hangi ülkedesin? Özbekistan'da. He. Özbekistan'da güzel. Güzel güzel. Nasıl orada işler nasıl? Snap. Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Tuana, Tuana getir onu kızım. Selam aleyküm, aleyküm selam. Hayırlı Ramazanlar. Umsur Sam. Çorum'dan selamlar. İsmail abim aleyküm selam. Hayırlı akşamlar usta. Mehmet Koca. Hayırlı akşamlar abim, hoş geldin. Türkler bilen solistim abi. Solist, solist. Türkler bilir. Şükrat. Ee, aleyküm selam Adem abim. Almanya'dan selamlar. Ergüder. Aleyküm selam abim. Ee, Siverek'ten selam. bir on dokuz mu? bir dört Avrupa. Çok yakıyor. yedi kilometre gidiyor. Buji buji. Ve tüp beyni spoplar, spop kapağı değiştim. Neyinim usta? Yani fazla yakması e, sadece bir yere bağlı değildir. Bu e, yakıt ayarı düzgün olmasa yapar, spop ayarı yapar, buji yani ateşleme sistemi zayıfsa yapar, e, egzoz yolunda katalizör ve susturucular tıkalıysa yine fazla yakar. Bunlar hepsi etkiliyor yakıtı. İstanbul Mehmet Tor Mehmet Koruk. Aleyküm selam abi. Gaziantep Barış Bayındırlı. Aleyküm selam, hoş geldiniz abi. Hayırlı Ramazanlar usta. Araç benzinden gaza geçmiyor. İçerideki ışıklar dit dit alarm veriyor. Bunu neden yapar? Doğan abim o hata vermiş. Hata vermiş. Bunu bilgisayara takman lazım. Bilgisayarda o hata kodunu okuman lazım. Bu ya kesici açmıyordur. Kesicilerden bir tanesi açmadığı zaman yapar. En çok da onlardan yapar. Ya da hani sensörlerle alakalı bir şey çıkabilir. Bu bilgisayara takıldığı zaman belli olur abi. Erzurum. Selam aleyküm usta. Erzurum'dan selamlarımı iletir. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Çetin Zehir. Size de hayırlı Ramazanlar. Erzurum'a da selamlar. Allah razı olsun abi. Rüstem Ankara Sincan'dan bol selamlar. Seviyorum seni. İşin gücün rast gelsin. İyi adamsın. Seyit Acer. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Teşekkürler abi. Adıyaman'dan Mardin'e selam olsun. Aleyküm selam Nusret abim. Sizlere de selam olsun Adıyaman'a. Ee, Şurada tamirci arkadaşlar var. Mesaj mesajlarla size cevap veriyorlar arkadaşlar. Onlara dikkat edin. Özbekistan'dan selamlar kardeş. Aleyküm selam, aleyküm selam. İslam Bek. Moskova, Moskova. Moskova iş Ladin mi? Orayı anlamadım abi. Abi yabancılar çok yazıyor da anlamıyorum. Yazı değişik. Çince mi yazmış burada? Depressed. I don't understand. Turn, turn, turn right uh, Turkish. Ee, Erzurum, Erzurum Süleyman abim. Viyana'dan bol selamlar adam gibi adam. Eyvallah abi sağ olasın. Hayırlı iftarlar olsun. Ee, Orhan Taş sağ olasın. Van'dan selam. Hayırlı Ramazanlar. Cem Büyük Ergül. Aleyküm selam abim. Ustam Çorlu'dan selam. Allah senden razı olsun. Sizden de Süleyman abim. Süleyman Kartal. Kadir Ünlü. Aleyküm selam. İyi akşamlar abim. Umso aleyküm selam. Hayırlı Ramazanlar. İsmail Geber. Çorum'dan selamlar. Aleyküm selam abim. Hayırlı akşamlar. Ustam Mehmet Koca. Orayı geçtim. Ee, Avusturya. Ee, hayırlı akşamlar. Köftegül Salih. Hayırlı akşamlar. Kadir Ünlü. Eyvallah abi. Hayırlı Ramazanlar. Sinasi Erdoğan. Hornet iki bin on iki model silecek beyni ne kadardır ustam? Ee, Emrullah abi onda bilgim yok. Yedek parça satımı yapmadığım için onda bilgim yok abi. Araç titreme yapıyor birinci vites kalkışlarda. Ee, Kadir abi yarım debriyaj yarım debriyajdan kalkış yaptığında böyle titremeli yapıyorsa baskı balatası baskı balansı bozulduğu zaman bunu yapar. Ama bu e, şanzıman motor kulakları da etkileyebilir. O yerinde bakılması gerekiyor. Ama en çok baskı ondan yapma ihtimali olur. Hasan abim teşekkürler, Allah razı olsun. Bende Passat iki bin sekiz araba yüz yüz kırkta sonra e, çekişte düşüyor. Isıtma buji e, yayı geliyor. Araba gaz yemiyor artık. Abi egzoz yolunda bir tıkanma varsa egzoz yolunda bir tıkanma varsa etkileyebilir. Ama tabii mekanikçi yerinde bakarsa daha sağlıklı.
İyi geceler ustam, hayırlı Ramazanlar. Nusrettin, İrtegün, size de abim. Kadir abim sağ olasın. Hayırlı Ramazanlar. Selim abim. İslombek abi efendim. Efendim abi efendim. Motor yağ seviyesi artma var. Su azalt, azaltmıyor motor yağına. Mazot karışması söyle, söylediler. Neyden kaynaklanabilir? Yani suda eksiltme yoksa e, motor yağ çubuğunu çek, motor yağ çubuğunu çek, kokla, mazot kokusu varsa mazot karışıyordur. E, bugün aynı sorunu ben yaşadım. Benimki benzin karışıyordu. Benzin ray basınç e, parçası var. Bir tane benzin ray basıncı var. Bir tane böyle yuvarlak patates gibi. Orada benzin e, basıncını dengeliyor o parça. Oradan benzini e, yağın içine veriyordu. Benzini yağın içine veriyordu. Yağ seviyesi yükseliyordu. Yağ çubuğunu çekiyorsun. Yağın içinde benzin kokusu var. O parça hatalıydı. Seninki de su eksiltme yoksa mazot karışıyor. Ben sizin dizi, dilinizde az maz çalışıyorum. Yani Türk dilinde. İslombek. Hmm. Bazıları diyor hava akış metre sensörü diye yapıyor. Mehmet abi sorunun başını görmediğim için. Yunus'ta benim doksan altı efsane Toyota Corolla'm var. altı yıl önce aldım. Aldığımda üç yüz elli bindeydi. Kilometresi şimdi üç yüz altmış sekiz binde. Ee, hiçbir sıkıntı yok ama korkuyorum satamam diye söylüyorsun. Kral bir fikrin fikir vermişsin. Abi kilometresi yükseldi diye e, korkulacak bir şey yok. Geçen gün benimki dört yüz otuz beş binlerdeydi. Araç temiz olduğu için fiyata biraz uygun verildiği zaman gider, sahibini bulur. Her malın bir alıcısı vardır. Yani kilometre yüksek diye satılmaya, satılmayacak anlamına gelmez. O da fiyatına göre olur.
Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar ustam. Arabam benzinde çalışırken titriyor. Neden yapıyor acaba? Ümit abim. Araç dört nokta enjeksiyonlu galiba. Benzin L P G geçtiği zaman titreme kesiliyor. Sadece benzinde titreme yapıyorsa benzin enjektörleri. Bazıları tıkanma yaptığı zaman yakıtı dengesiz püskürtür ve benzindeyken araç titremeli çalışır. Eğer bu şekilde yapıyorsa başta sen bir benzin katkısı al. Benzin katkısını bir kullan. O açılma ihtimali olabilir abi. Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar. Başkan başarılar dilerim. Mehmet Birinci. Aleykümselam, sağ ol abi, Allah razı olsun. Ustam seviliyorsun sen, iyi iftarlar ordudan. Ee, Hüseyin abim sağ olasın, size de abi Allah razı olsun. Ustam iki bin on Citroen C beşim var. bir altı H D manuel aracın direksiyonu bazen sağa sola çevirirken ağırlaşıyor, sonra normale dönüyor, ara ara yapıyor. Bunu yaparken motor kısmında sağda kayış sesi gibi. Nereye gitti? Dur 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 dur, sorun daha nerede? Ee, birkaç gündür bulunduğum yerde aşırı yağmur var. Bir e, fikrin var mı usta? Hakkari Çukurca'dayım. Hakkari ve Van'da C beş usta. Abi e, bak direksiyon kutusu e, herhalde on iki kayışın üzerinde çalışıyor. O kayış kaçırdığı zaman direksiyon pompası yağı tam pompalamıyor. O sırada e, o gıcırtı da yapar. Yağı tam pompalamadığı için de e, direksiyonda sertleşme olabilir abi. Yani öyle bir ihtimal var. O kayışın gergisi yeterli mi değil mi? Bak yeterli değilse onu bir kontrol ettir. Böyle kayışta kaçırma yapıyorsa direksiyon sertleşebilir. Eğer elektrikli değilse bak kayışın üzerinde sert pompa. Bazı araçlarda var elektrikli, bazılarında var kayışın üzerinde. Selamünaleyküm ustaların kralı, hayırlı Ramazanlar ustam. Bir sualim var. i otuz almayı düşünüyorum. Tavsiye eder misin ya da Kia Cat düşünce nedir? Abim şöyle teşekkür ederim abi itfa, e, ittifakların için de e, araç önerisi veremiyorum ama araç önerisi veremiyorum. Öneri veremiyorum.
Teşekkürler, teşekkürler. Selamünaleyküm ustam. Ben de iki bin dört Renault Kangoo var bir beş. Bu araçta arada bir ısıtma buji lambası ilk çalışmada yanıyor. Daha sonra sönüyor. Yolda giderken arada bir yanıp sönüyor. Fakat yanarken gaz, devamını okuyalım. Gaz kesiyor. Sebebi ne, bilgi verebilir misin? Abi elektriksel bir şey de hani ısıtma bujileri mi desem, onun rölesi mi desem, onu bir elektrikçi bakması lazım. Yani onu net bir şey diyemem. Kendi kendine yanıp sönmesi onda onda emin değilim abi, yanlış olmasın. Hı hı. Dur şunu YouTube'dan kapatayım arkadaşlar. Şunu bir kapatayım bir saniye. Hı hı. O kapansın.